Ben Profesör Doktor Fethi Kılıçaslan, Medipol Mega Hastanesi Kardiyoloji bölümünde çalışıyorum. Son günlerde oldukça sıcak havalardan geçiyoruz. Gerçekten sıcak ve nem çok fazla. Bu insanları yoruyor, strese sokuyor. Vücudumuz yüksek ısıyla mücadele edebilmek için terliyoruz. Terle vücut sıvı dengesini ve ısı dengesini sağlamaya çalışıyor. Ancak yoğun ısıya maruz kaldığımız zaman bu belli bir dereceye kadar kompanze edilen bir durum ama onun ötesinde vücut gerçekten strese giriyor. Bunu hem fizyolojik anlamda söylüyoruz hem de psikolojik anlamda. Isı stresi denen bir durum var. Burada vücudun karşılaştığı bu yüksek ısıya psikolojik olarak da bir huzursuzluk, stres artışı, uykuda düzensizlik ve sinirlilik haliyle beraber tepki veriyoruz. Bu nedenle son günlerde hem hastanelere hem acil servislere de başvurular oluyor. Tabii sıcak çarpmasından bir önceki durumdur bu. Vücut sıcağa maruz kaldığında aşırı bir terleme olur. Vücut ısısında bir artış olur. Bunun bir adım ilerisi daha fazla ısıya maruz kaldığımızda vücudun ısıyı dengeleme mekanizmaları bozulduğu zaman komaya kadar giden yüksek ısıların sonucunda gelişen ciddi tansiyon düşüklükleri, rahatsızlıklar görülebilir. Isıya maruz kalmamak ve korunmak en önemli tedbir budur. Yani güneşin özellikle çok yoğun olduğu, dik vurduğu saatlerde dışarıda bulunmamak, mümkünse bir şemsiye gibi gölgelik eşliğinde dışarıda çıkmak faydalı olabilir. Uzun süre güneşte kalmamak faydalı olabilir. Tabii kaybettiğimiz sıvının yerine konulması çok önemli. Bol sıvı tüketmemiz lazım. Kaybettiğimiz sıvı dengeyi sağlamak için yerine konulması gereken bir şey. Sıvı ve ısı dengesini böylece sağlarsak çok iyi olur. Ancak yine de ısıya maruz kaldıktan sonra ne yapılabilir? Hemen gölge bir yere geçilecek. Vücut soğutulacak. Bu mümkünse bir ılık duş almak şeklinde olabilir. Korumak çok önemli. Erken tanı koymak çok önemli. Isıya fazla maruz kalıp da fizyolojik olarak belirtileri veren kişilerde de bir an önce o ortamdan uzaklaştırıp sıvı dengesini sağlamak ve ısıyı, vücut ısısını hızlıca düşürmek çok önemli. Bu anlamda evde yapabileceğimiz şeyler hemen bir ılık duş almak ve hastanın elini yüzünü yıkamak şeklinde olabilir.